Sertu ve top ağlarda. Faul bekledi Suriçi takımı. Sertu ile golü buldu. iki sıfır oldu.
Hocam potansiyel gol iptali için seni izlemeye davet ediyorum.
Şimdi VAR'a gidiyor karşılaşmanın hakemi.
Evet hocam.
Hocam birinci açı. Diğer iki açı gelecek.
Temas noktasını bir daha görebilir miyim?
Bu da ikinci açı. Diğer, diğer açıyı
Yavaşlatılmış bir şekilde beş numaranın müdahalesini. Niyet topa mı değil mi? Bir daha, bir daha alabilir miyim? Evet, beş numaralı oyuncunun e, niyeti topa değil. Dolayısıyla gol iptali. Serbest vuruş var.
sendeyiz hocam.
Karşılaşmanın hakemi Sertu'nun golünü iptal etti.
Hocam birinci açı. Bu birinci açı. Diğer...
Evet, bir daha görelim aynı açıyı.
Evet lütfen ama. Birinci açıyı tekrar mı görmek istersin?
Tamam, açıyı gördüm. Varsa üçüncü bir açımızı da görelim.
Tamam, bir de üçüncü açıyı da gösteriyorum. Bu da üçüncü açı hocam.
Ee, ben temasın denge bozmak için yeterli olmadığını düşünüyorum. Futbolun doğasında olan bir pozisyon olduğunu düşünüyorum. Kararım gol.
Sendeyiz hocam.
Engin'den uzun bir top. Kafa vuruşu Kerem'den geldi. Sergen. Sergen vurdu, top ağlarda. Yusuf yerde kalmıştı. Sergen topu bekletmeden vurdu. bir bir oldu. VAR'da pozisyon incelenecektir.
Hocam açıyı üç açı var. İzletiyorum. Birinci açı biraz uzak bir açı.
Diğer açıya geçelim.
Geliyor, diğer açı geliyor. Bu biraz daha uzak bir açı. Şimdi yakın açı gelecek.
Evet, yakın açıya geçelim.
Bu da yakın açı. Geri alıyorum.
Ağır çekimde alabilir miyiz? Bir daha
Adamı ekarte ediyor, rahat rahat topu alıyor, ondan sonra gol atıyor adam. Güzel çalman lazım.
Bir müdahale söz konusu, evet.
Pozisyon vardı, inceleniyor.
Ama oyuncu dengesini sağlarken kollarıyla birlikte dengesini sağlamaya çalışıyor.
Konuşmalar canlı yayında.
Rakibi oynamasını engelleyecek ya da rakibi sakatlayıcı müdahalesi de söz konusu değil.
Evet.
Futbolun doğasında olan pozisyon, kararım gol.
Sendeyiz hocam.
Karşılaşmanın hakemi pozisyonu inceledi. VAR'da golü verdi. Durum artık bir bir.